Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah bize nasip etti de böyle bir e, hayıra vesile olduk. Ee, firma olarak, Volta Motor olarak e, yeni bir yardım derneği kurduk. Bu derneğimizin ilk icraatı e, engelli kardeşlerimize e, bir nebze olsun destek olabilmek adına akülü sandalye bağışı olarak gerçekleşti.
Protokolün çok kıymetli üyeleri. Biz tabii işimiz gereği sürekli programlara katılıyoruz. Sürekli işte gün içinde herhangi bir programdayız ama uzun zamandır katıldığım en anlamlı program. Ben bu anlamda emeği geçen, başta Sayın Valimiz olmak üzere, işte Mustafa Bey'e zaten ilimize yaptığı yatırımlar, sağladığı istihdamla ilimize çok faydalı oluyordu. Ama ben e, şöyle söyleyeyim, ömrü boyunca bu işlerde çalışmış birisi olarak söyleyeyim. Ne kadar anlamlı bir iş yaptığını çok yakından biliyorum. Şükranlarımızı sunuyoruz.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli hemşehrilerim. Hakikaten yani kelimelerin kifayet etmediği diye bir tabir vardır. Anlamlı bir sosyal faaliyette bir aradayız. Toplumsal dezavantajlı kırk kardeşimize Volta Motor Sanayi Anonim Şirketi tarafından, onların Yardım Derneği tarafından bağışlanan kırk adet akülü tekerlekli sandalyenin dağıtımını ihtiyaç sahibi kardeşlerimize teslimi vesilesiyle bir aradayız. Düzce'ye geldim geleli hakikaten birçok hayır eserinin temelini attık, açılışını yaptık. Bizler vesile olduk. Hayır duygusuyla kabaran birçok kardeşimiz geldi, bizlere müracaat etti. Benim böyle bir düşüncem var, bunu en doğru yere sizler vasıtasıyla nasıl ulaştırırız denildi. Düzce'de birçok hayrı gördüm. Allah razı olsun tüm hemşerilerimizden. Düzce bu noktada hayırsever bir vilayet. Bu organizasyonda da değerli kardeşimiz, değerli müteşebbisimiz ve hayırseverimiz Mustafa Bey bizimle temasa geçti. Bu şekilde bir hayır düşüncesi Bize bildirildi. Hatta burada ifade edilmedi. Şunu da ben ifade edeyim. kırk tane Düzce'de tekerlekli, akülü tekerlekli sandalye teslim edilirken yine bizim vasıtamızla yirmi beş tane de Bolu'daki komşu vilayetimiz olan Bolu'daki kardeşlerimize de Volta Motor böyle bir hayrını ulaştırdı. Ben kendisinden Allah razı olsun diyorum hepinizin adına. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizin hayatının kolaylaştırılması, manuel tekerlekli sandalye kullanan insana teknolojiyle, akülü elektrikli sistemle rahatlıkla hareket eder hale getirilebilmesi belki bizler açısından anlayamadığımız, idrak edemediğimiz bir şey ama dezavantajlı kardeşlerimiz açısından ciddi bir hareket özgürlüğü anlamına geldiğinin farkındayım. Onların duasını alacak, bizim duamızı alıyor. Allah hayırlarınızın ve işlerinizin katlanarak bereketlenmesini nasip etsin diyorum. Veren el, alan elden üstündür. Düsturu vardır. Bir insanın elinin titremeden ihtiyaç sahibine verebilmesi çok anlamlı. İnfak edebilmek oldukça büyük bir erdem. O erdemi de biz kardeşimizde gördük.
Tarafından Volta Motor Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa İnci'ye plaket takdimi olacaktır. Arz ederim.
Hadi kolay gelsin.